Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, hoş geldiniz. Astroloji kanalında haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Bütün detayları size anlatmadan önce Temmuz aylık burç yorumlarınız kanalda yüklü. Dinlemediyseniz açıklamalar kısmındaki linkten mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sevgili Başaklar, bu hafta sizin için tam anlamıyla yeniden doğuş anlamına geliyor aslında. Ee, gökyüzünün konumu hem bedensel hem de fiziksel, aynı zamanda duygusal olarak yepyeni bir enerji alanına adım atmanızı e, sağlayacak. Kendinizi daha görünür, daha motive ve daha kararlı hissediyor olacaksınız. Özellikle Mars sizin burcunuzda ve bununla beraber e, iradeniz, özgüveniniz ve mücadele gücünüz oldukça yüksek. Ancak bu güç zaman zaman sizi sabırsızlığa ve öfkeye sürükleyebilir. Hayat boyunca hem kişisel kararlarınız hem de sosyal çevrenizle olan bağlarınız testten geçiyor olacak. Bazı ilişkilerde netleşme, bazı konularda kırılma yaşanabilir. Bu hafta sizi yavaşlatan veya geride tutan ne varsa tek tek yüzleşme fırsatı bulacaksınız. Özellikle maddi manevi kaynaklarınızla ilgili konular ön plana çıkacak. Gökyüzü sizin hem kendinize hem de başkalarına karşı gerçekten değer verip vermediğinizi ve nelere değer verip vermediğinizi görmenizi istiyor. Karar verme gücünüzü kullanmaktan, kendiniz adına seçim yapmaktan çekinmemelisiniz. Çünkü artık bir dönemi kapatıyorsunuz ve kendi enerjinizi merkezinize koyduğunuz bir sürece geçiyorsunuz. Hayatınızın direksiyonuna siz geçtiğinizde dış koşullar değişmese bile hissettiğiniz bambaşka olacak ve yaydığınız enerji de bambaşka olacak. Bu hafta o adım için evren size tam destek veriyor. Yeter ki siz hazır olduğunuzu fark edin. Haftaya yüksek enerjili, özgüvenli ama aynı zamanda sosyal anlamda aktif bir şekilde başlıyorsunuz. Ee, gökyüzü size motivasyon, hız ve irade katacak. Arkadaş çevrenizden gelen olumlu bildirimler ya da grup içindeki destekler kendi gücünüzü hissetmenizi sağlayacak. Burada zorlayıcı olarak özellikle inanç sistemleriniz, eğitim veya yurt dışı bağlantılı planlarda ani değişikliklere neden olabilecek bazı durumlar var. Beklenmedik haberler ya da yön değişiklikleri sizi şaşırtabilir. Özellikle hayal ettiğiniz gibi gitmeyen durumlara karşı fazla tepki vermemeye çalışmalısınız. Her şey sizin lehinize çalışıyor, işliyor. Sadece sabırla dönüşmesini beklemeniz gerekiyor. Gündeminizde para ve değer konuları daha fazla yer alacak bu arada. Hem maddi kaynaklarınız üzerinden gelen etkilerle yönünüzü belirleyeceksiniz. Ee, hem de öz değerinizi e, gerçekten e, yükselteceksiniz. Eğitim, seyahat ya da vizyoner planlarınızla ilgili e, sizi cesaretlendirecek bir gökyüzü mevcut. Beklenmedik kazançlar ya da ilham verici maddi fikirler oluşabilir.
Burada dikkat etmeniz gereken sosyal çevrenizdeki kıskançlık ya da abartılı yorumlara neden olabilecek bazı durumlar var. E, duygusal bağlılıklar içinde olduğunuz insanlarla maddi konuların birbirine karışması gibi durumlar oluşabilir. E, size kim değer veriyor, kim sadece çıkarı için yanınızda çok daha net anlıyor olacaksınız. Duygusal bağımlılıklarınızı özgürlükle yeniden tanımlıyor olacaksınız diyebilirim. Maddi isteklerle sosyal onay arasında bir gerilim olabilir. Bir arkadaş grubu ya da sosyal çevre içinde kendinizi maddi anlamda yetersiz hissedebilir ya da kıyas e, durumunda hissedebilirsiniz. Bu tamamen geçici bir algı, geçici bir süreç. Gerçek değerinizin parayla ya da statüyle ölçülmediğini zaten fark edeceksiniz. E, içsel güven ve dışsal onay arasında bazı durumlar olabilir. Kimin için ne kadar çabaladığınızı, gerçekten neye ihtiyacınız olduğunu sorgulama zamanı. E, az konuşup çok gözlem yaparsanız önemli farkındalıklar yaşayacaksınız. Özellikle parayla ilgili kararları e, birazcık bekletmeniz size iyi gelebilir. Haftanın ortasında öz değerinizle ilgili bir kırılma noktası olabilir. Özellikle değersizlik hissi yaşıyorsanız eğer e, bu değersizlik hissini yaratan konular gündeme gelebilir. Bu bir geçmiş ilişki olabilir, bir iş deneyimi olabilir ya da çocukluktan kalan bir travma olabilir. İçsel olarak huzursuz ve çatışmalı bir durumda hissedebilirsiniz ama bu sarsıntının altında büyük bir dönüşüm var. Bunu fark etmeniz gerekiyor. E, kariyer alanınızda ani bir değişiklik veya fırsatlar, yenilikler gelebilir. Fark edilme, terfi, yeni bir proje ya da görünürlük artışı yaşayabilirsiniz. Kırıldığınız yerden güçleneceğinizi söylememiz çok mümkün. İletişim kanallarınız çok aktif e, ve bir o kadar derinlikli çalışacak. E, sözleriniz hem keskin hem etkileyici olabilir. Özellikle söylediğiniz cümleleri seçmeniz çok önemli. Arkadaş çevrenizden alacağınız destekle kendinizi ifade ederken çok daha güçlü hissedebilirsiniz. E, bastırılmış duygularınız pasif, agresif bir biçimde ortaya çıkmasına neden olabilecek bazı zorlayıcı durumlar var. İçinize attığınız şeyler beklenmedik çıkışları getirebilir. E, dikkatli bir şekilde ilerlemeli, ifade tarzınızı e, özenle seçmelisiniz. <clears throat> Hafta sonuna bakacak olursak hafta sonu şimdi Venüs burç değiştirecek, Neptün retro yapacak ve burada e, sosyal ilişkilerinizde, dostluklarınızda ve kariyer hedeflerinizde yeni bir dönem başlıyor diyebilirim. İletişimde parlayan, e, çevrenizde bağ kuran, fikirlerinizle fark yaratan bir döneme giriyorsunuz. Ama işte Neptün retrosu geçmişte sizi manipüle eden ve duygusal olarak sömüren bağları tekrar gündeminize getirebilir. Maddi ya da manevi borçlar, ortak finansal konular, duygusal bağlılıklar, tüm bunlar gerçek mi hayal mi sorusu tekrar gündeminize taşınacak. Ee, Hem daha seçici hem de daha net olmanız gereken bir evre başlıyor sizin için. Kalabalıklar içinde kaybolmadan gerçek dostluklarınızı ayırmanız gerekiyor. Duygusal anlamda derinleşmek, iç dünyanızı yeniden yapılandırmak için harika bir enerji var gökyüzünde. Geçmişle barışmak, duygusal borçlardan kurtulmak, gerçek anlamda özgürleşmek için e, gökyüzü size güçlü bir alan açıyor. E, burada dikkat etmeniz gereken, hayata bakış açınızı sarsacak bir haber ya da farkındalık yaşayabilirsiniz. Daha yaratıcı, daha etkileyici ve özgüven e, dolu bir e, anlatıma götürecek aslında gökyüzü sizi. Yazı yazın, film izleyin, meditasyon yapın. Ruhunuz size çok şey anlatacak aslında. Gerçekten e, bunu kelimelere dökmek, bir film izlerken e, farkındalık yaşamak, motivasyon yapar, e, meditasyon yaparken e, o farkındalıkları yaşamak için e, çok önemli bir zamandan geçiyor olacaksınız. Toparlayacak olursam sevgili Başaklar, bu hafta sizin için çok güçlü ama sarsıcı, bir o kadar da dönüştürücü bir hafta olacak. E, hayatın detaylarına takılırken aslında büyük resmin içinde nerede olduğunuzu görmeye başlıyorsunuz. Özellikle değer, maddi kazançlar, sosyal aidiyet ve duygusal bağlarla ilgili pek çok konuda gerçek olanla görünürde olan arasındaki farkı göreceksiniz. Artık maskelerle değil, içtenliğe ihtiyacınız var. Duygusal yüklerinizi taşımak zorunda değilsiniz. Bırakın gitsinler. Bu hafta öğrendiğiniz en büyük şey şu olabilir. Siz değiştikçe dünyanız değişecek. Artık kararlarınızı başkasının onayı için değil, kendi bütünlüğünüz için alıyor olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili Başaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.